Arkadaşlar bugün FIFA oynuyoruz. Nasıl desem 10-15 dakikalık olacak. Evet. İlk karakterimiz bu ne lan? Bunu bilmiyorum. S G S G G O Salah. Salah. Yeminle Salah verdi. Yeminle Salah verdi. Ben de düşünüyordum. Salah verdi, Salah verdi. Allah'ım ağlayacağım. Arkadaşlar Salah çıkarttım videoda. Yemin ederim bunun şerefine bir beğeni ve bir abone alırım. Ay bir dakika yüzümü göstermeyi unuttum. Sara çıktı. Salah, Sara. Benim kıvırcık abi. Bunun için, bu video için beğenip abone olmayı unutmayın. Sara'yı nereye koysak otomatik. Sara nerede? Sara nerede ya? Bir dakika bir Sara'ya bakın arkadaşlar. Vallahi burada. Nereye koyacağız? Ronaldo'nun yanına koyamam. Bir de buraya bir koyabilir miyiz? Buraya koyabiliriz zaten. Oldu mu? Aa 98 oldu da. Bakın arkadaşlar. Olmuyor. Salah'ı sona koyarım. Bir dakika koyacağım. Evet arkadaşlar devam edelim. Ama Salah ezik yani. Buraya koyacaktım. Biraz da kardeşimden biraz bilgi aldım. Yani FIFA oynayanlar bilir. Salah 104'lük 105'lik çıksaydı çok iyi olurdu ama şu an bir yere koyamam. Ondan devam edelim ama yine de mutluyuz. 45 şeyim var, elmasım, 1 milyon da param var. Takas makas girmeyeceğim. Bir el oynayacağım. Uzunsa kısa kısa da 10 dakikalık bir film yapacağım. Sonra Momo çekeceğim. Hemen bunun arkasından. Arkadaşlar özür dilerim çünkü nasıl desem pizza oyunu oynarken Momo da o zaman o gün açacaktım ama atamadım. Yani çekemedim. Babam kızdı, dedi gel yat dedi yani. Ondan çekemedim. Evet çok uzattık. Hemen oynayalım. <clears throat> Hep ezik şeyler çıkıyor ya. Keşke silmeseydim. Kardeşim de dedi ki silme silme. Ben salak gibi sildim. Hemen bunları alalım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen başlayacağız mı?
Çok konuşamıyorum. Çünkü öyle bakıyorum. Bazen kendime bakıyorum. Evet, devam edelim. 300 300 o yeni bir şey verdi. Yani neydi, kıyafet 300 elmas verdi. Toplam 440 elmasımız var. Bir buraya bakacağım. Belki buradan aval vallahi var. Bu ne beceri 1000. 1000 beceri verdi. Sonra buradan adam alacağız. Bunlara bakıyorum da bir şey olabilir yani. Kutu mutu açmam gerek arkadaşlar. Aa vallahi var kutu mu? Hadi. Videoda ilk kez kutu açıyorum. 108'lik ve 110'luk arasında bir şey çıkacak. Hadi bakamıyorum. Lan bu ne böyle sego kötü çıktı ya. Alışkan baksana. Birazcık iyi. Birazcık. 1,5 milyon güzel. İyi para da. Bir yere koyamıyoruz. Evet dediğim gibi. Ama bunları güçlendirip geninizi artabilirim. Benim 97. Bir bakayım. Evet 100 olacak %100. Bunları yapıyoruz ve genimiz yükseliyor. Ama bazen yani bazen değil de yükseliyor yani. Böyle çok bastım. Bakın bu 300 genim yükseldi. Çünkü işte Ronaldo, Ronaldinho, Salah falan bastım parayı. Kaleci Messi yani param gitti. 200 bin lira gitti. Çok para yiyor arkadaşlar. Çok. Sana 50 bin. Baba tek bu adam yüzünden 100 bin liram gitti. Evde tekim. Arkaya yan annem falan yan ya konuşalım, annem babam yan misafirliğe gitti. Yandaki misafirliğe yani. Evet bakalım şimdi genimiz. Hadi. Bak 48 oldu. Nasıl desem 100 artık 47 48 oldu. Bir gen geldi. Zaten 5 dakika bitti. Bu video 15 dakika olacak. Daha maça girmedik falan. 6 dakika boşa gitti. Bunu full bitireceğim buraya kadar. Bu uzun maçı zaten. Bu uzun maçı oynamam. Ya da iki kere ya da bunun hepsini bitireceğim.
Bunları hepsini bitirsem video 20 dakika olacak. Ondan o yere kadar yapacağız. Sesler için özür dilerim. Dışarıdan geliyor. Yani apartmanda. Ve bunlar çok kolay. İzleyin. Abiniz bu oyunu biliyor ya. Bak tek elle de onlar. Bak tek elle oynayacağım. Ya da oynamıyorum. Evet. Devam edelim. Bunu buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, ilk maç bitti hızlıca. Yani yetiştireceğim. Çünkü bu video o kadar uzun olamaz. Daha momada çekeceğim. Bu da ilk yarı. Sizin için bu yarıyı oynuyorum. Yani 45 dakikalıktan başlıyor. Bu arada bu video uzun olacak. Yani 6 dakika boşa gitti. Şu an 1 dakika. 6 dakikayı keseceğim.
Sizin için bir dakika olacak ama benim için 7 dakika. Evet, 1-0 onlardan öndeyiz. 80 20 dakika sonra oyun bitecek onlar. Ama bizim için 20 saniye. 2 saniye gitti bile. Atak yapıyorum yukarıdan. İt hadi. Evet. Pedri'den bir pas. Pedri miydi o neydi? Evet. Gole gidiyoruz. Gol mu? Uy, konuşamadım, boğazım tutuldu. Tutuldu değil yani. Öyle tam yutacaktım. Tam bizim adama kaydılar, biz vurduk. Bizim adam böyle yapıyor. İzliyoruz. Evet, görüyoruz. Tam vur bak. Adamın apucundan vurdum. Bir adam ayağını açtı, apucundan vurdum. Helal olsun bana. Evet, şu an üstüne atak yapıyorum. Gidiyoruz. Kola. Kola. Onun ismi Kola mıydı? Kola bir şeydi. Pedri. Pedri koş. Pedri. Uy. Ha, maç bitti lan. Sana Pedri ona omuz attı. Oyun bitti. Kolay bir maçtı. Daha da kolay yazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet. İnternet gitti. Geç. Belki bunu hepsini yapacağım ya. Evet. Sana keseceğim. Çok yeri keseceğim. Yani çünkü boşa boşa. O 6 dakikayı keseceğim. Sizin için bir dakika olacak. Önümüze bakalım. Lan önüme bakmadığım için şimdi geçeceğim. O Ronaldinho. Ronaldinho ya nereye çarpıyor? Koş lan. Buradan ay koca Ronaldinho ya bu Ronaldinho. Şimdi bir şey diyeceğim de boş ver. Bana yemeyelim. Lan koşsana. Oyunda sıkıntı var. Bay kazandık. 9000 puanla. Evet, bekliyoruz. O oyunu kazanırsak 105'lik ya 105'lik verir ya da onun üstü verir. Bir adam verecek. Ben de böyle yatıyorum. Gösterirsem. Burada da şey var. İsmini unuttum lan bunun. İşte bu var. Soğuk olunca koyu açıyorum ve sımsıcak oluyor. İzleyin, hepsini geçeceğim. Uy.
Kola Puan öyle bir adam. Çok onu bilmiyorum. Şimdi hangi laf atsam? O kadar geçti. Gitti. Ronaldo. Ne oldu? Bize foul oldu. He, görmemişim. Hadi Ronaldo ona pas verdi. Adamım be. Bak bak kim attı. Buna laf atıyordum. Kola Muani. Bak bak. Bakın izleyelim. Ronaldo gidiyordu. Kola Muani'ye verdi. Adama helal olsun. Fena vurdu. Evet, şu an adam ağlıyor. Bir dakika, kaç kaç. Roder 1-0 FIFA'da yeniyoruz. Fol mu yaptık? Hemen folları göremiyorum ya. Hayır deme. Şu an reziliz. Ay daha konuşamadan bir durun ya. Ana durun. Ronaldo koş. Adam sen koş. Baba nasıl koşuyor. Evet. Ronaldo. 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 Adamım be. 112'lik. Ronaldo olsaydı onunla vururdum ama Ronaldinho var. İsmi yakın. Arkadaşlar yorumlara yazın Messi mi Ronaldo mu? O zaman ben de yorum kasarım. Yani yorum kasmak benim işim. Ben Ronaldo diyorum. Bakmadım önüme ondan. Bir dakika kayacağım. İzlesem benim çok sinirimi bozdum. Lan dur dur dur. Hadi. Geçen o bir daha iki kere kaydım. Bir ikincide kaymadım. Onlar foul yaptı. Yo yem lan önceki foul. Ya 2 saat vermiyor foul'u. Ben top ayağıma gelince foul'u veriyor. Fake atsana, fake atsana. Evet, evet. Şu an boş. Orta boş. Hadi. Bu adam iki kere gol attı. 3 kaç? 3-1 bu adam iki kere gol attı. Ronaldinho da bir gol. Aldık topu. Koş. Ya, üçüncü gol atacaktın ya. Ne yapıyorsun ya? Yerlerde bizim adam. İsmini okuyamadım. Kimdi lan o? Bu Pedri'ymiş. Pedri yerlerde ve Pedri uf intikamını aldı. Bir de takla atıyor. Pedri çok mutlu. Evet arkadaşlar koşuyoruz. Hadi lan. Evet şu an yeniyoruz zaten. Ağla. Bizim adam ya.
Perdi. Yok. Bak izle izle izle. Kayacaktım. Benim adam aldı. Petri attı. Hadi dördüncü golün olabilir. O mu attı lan dört kere? Ay üç, iki kere. Şimdi bir küfür edeceğim. Bir küfür edeceğim. Duymadığınız küfürleri duyarsınız. Uf, bizim adam taklattı. Ay takla rovaşat attı. Bana vereceğine kime veriyor ya? Evet, yukarıdan uçup. Uy. Lan bırak bırak. Bak niye gol adamı bizim adam böyle tutuyor. Bak kafa. İzleyin kafa. Kafa değil de sizin için bu gelsin. Kaçıncı gol? 3. İzliyoruz. Sizin için geldi 3. Gidiyordu. Ve 3. golünü attı. Tam böyle aşağıdan. Ağlayın. Bu maç bitti. Kaleci şu an ağlıyor. Maç sonu. Maç kolay yazıyordu. Zaten kolay. Adamları böyle yaptık. Ne verdi lan o? Yeminle dur unutmuşum aklımdan. Hadi güzel bir şey versin ya. Yok, kötü bir şey verdi. O nerede? Hangisini verdi? Ha, bunu verdi. Bu ki. Bir çalıştır diyorum. Bunu bakayım. Carre. Car. Yüzünü niye göremiyoruz ya? Bir dakika arkadaşlar. İyi misiniz arkadaşlar? Sormayı unutan ben. Evet, şu an görevleri alıyoruz. Günlük görev ödüllerini alıyoruz. Evet, bir tane daha geldi. Seviye 6 olduk. İyi. Ödül alarak 6 seviye olduk için bize 3 tane jeton verdi. 3000 yani. 3 tane dedim yanlışlıkla. Evet ya, bu tane ne yavaş. Yani yavaştır, hep böyle oluyor. Bir dakika. Telefon sımsıcak. Sımsıcak yanıyor biraz. Pencere de açık değil ondan.
Yeminle adam verdi. Ha, adam değil lan. Tövbe tövbe, yanlışlıkla yemin ettim zaten. Ay adam 114 lira, 108. İşte 108'lik gelir. Hadi üçüncü kutu açarım. Hadi. 107'lik çok iyi. Bakın 3 kutu açtım. Bir de Sara verdi. Bir de hay 4 karakter aldım. Şimdi bir tanesi bu. Bir tanesi de 105'lik. Bundan önce aldım. Sonra bir tane de Sara, bir tane de şey. Kutudan çıktı. Yani 4 karakter aldık bugün. Ama üçüsü de boş. Yine kullanamıyoruz. Evet. 4 mü? Bir dakika. Hayır. Bir tanesi. Bak bu yeni gelen boş değil. 107'lik olan koyduk oraya. Bir dakika size göstereceğim de. 118 dakika oldu. Ay 118 ne ya? Konuşamıyorum. 18 dakika oldu. Hızlı keseceğim 6 dakikalığını. 11 gibi olacak. Sizin için 11 ama ben 6 dakikalık keseceğim. Çünkü öyle kutu mutuyla ay aşkı kutu filan uğraştım. Keserim zaten orayı. Bakın buraya koyduk. Gördüğünüz gibi. Kalecim kötü. Kaleci alacağım yakında. Devam edelim. Evet, son bir maç. Bunu yaptıktan sonra diğerini yapmayacağım. Zaten uzun oldu daha. Allah, vuracağım kafama. Momo'yu çekeceğim. Yani bir yer... Ay, telefon düştü. Ay. Evet. Dün de biraz Momo oynadım. Çekemedim diye biraz oynadım. Bu sizin için gelsin. TikTok'ta falan edit yapın. İzleyicilere söylüyorum. Şarkı da koyun arkasına. Bunu koyun, izleyin. Bunu koymayın, şaka yaptım. İlk olanı koyun. Ya nasıl değiyor ya? Üf. Tam 90'a vuracağım da. Evet arkadaşlar, video 20 dakika oldu. Altısını atacağım. Toplam 14 dakika falan oldu. Görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Nefesim bitti. Açalım. Böyle yaparım. Şimdi hemen Momo çekeceğim hiç kimse evde yokken. Görüşürüz. İyi akşamlar.